Dayı benim kamera titriyor mu? Ya şey kasıyor mu?
Titremiyor. Şu an yani net çalışıyor. Bak.
Kasmıyor.
Bekle. Var ya bu.
Arkandakine girsin.
Allah'ını seviyorsan geçme. Eğer Allah'ını sevmiyorsan geç kardeşim.
Valla ben geçtim
Bak dikkat çekmeyince geçiyorlar. Ha dikkat çekince geçmiyorlar. Nerelisiniz?
Nerelisiniz?
Samsun sen?
Samsun. Ben İstanbul.
Ben İstanbul.
İstanbul beyefendisi.
İstanbul beyefendisi.
17.
17.
Oo küçük lan.
Dakika bir gol bir. Baban baban.
Olsun ya. Yaş fark eder mi?
Nasıl?
Küçüksün olmaz.
Kaç yaşın kaç? Yaşın kaç?
Yaşın kaç? Yaşın kaç?
18.
Tamam seneye evleniriz.
Tamam seneye evleniriz.
Sen kaybedersin ama.
Sen kaybedersin ama.
Okulunu bitir okulunu.
Tamam yandaki senin Instagram'ın var mı?
tamam, Senin
Doğru gelir doğru doğru gider mi yar yar.
Ben zaten küçükken de sarı severdim.
Küçükken de sarı severdim.
Yaşındayım.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
20.
Fark etmez.
Doğru gelir doğru doğru gider mi yar yar.
Hatta zaten İstanbul'da okul için buradayım ben.
Ankara'da ya okunur ya da aşk yaşanırmış.
Ya da aşk yaşanırmış.
İstanbul'da
İsterseniz gelin Ankara'ya aşk yaşayak.
Gelin Ankara'ya aşk yaşayak.
Ankara'da aşk yok. Başka şeyler var.
Atam var.
Atam var.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Ne anlamamız gerekiyor bu sorudan?
Ne anlamamız gerekiyor?
Ben de seni seviyor mu?
Siz hala benim sorduğum soruda kararlısınız.
Kararlısınız.
Vermeyeceğiniz Instagram'ı.
Vermeyeceğiniz Instagram'ı.
Bir de bir değil iki tane istiyor.
Doğru gelir doğru doğru gider mi yar.
Tabii.
Tabii.
Ya tutarsa?
Doğru gelir doğru.
Ben kızlar bakar bana diyorsunuz yani. Siz bakmadınız ama kızlar bakar.
Kızlar bakar.
Biz yaştan dolayı yani.
Genç gözüküyorsun. Türkiye seni yaşlandırmamış.
Türkiye seni yaşlandırmamış.
2-1.
23 diyorlar bana.
Yani sen 40 yaşında gibi duruyorsun.
Yaşında gibi duruyorsun.
Bana mı dedin?
Yo. Anneme dedim. Annem sordu arkada ben kaç gösteriyorum. Ben yürüdüğüm kıza hiç der miyim 60-40 yaşında?
40 yaşında.
Yürüdüğüm kıza der miyim diyor. Yürüyor sana.
Ama yakışıklıyım.
Ama yakışıklıyım.
Yok.
Ne dedim ben tam duymadım.
Ne dedim?
Ayıp ettin diyor.
Ayıp yatakta. <laughs> Ama yakışıklıyım.
Ama yakışıklıyım.
Biliyorum.
Mesela sana demedim ki zaten, ben kırmızılıya dedim.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Küçükken de kırmızı rengini severdim.
Dün sabah erken uyandım gittim sana.
Çok da bir yerimde. Büyüdükçe değişti mi?
İnsan büyüdükçe aklı gelişiyor. Küçükken salaktık, sarı seviyorduk.
Sarı seviyorduk.
Akıllanınca kızıla geçtik.
3-2 aldık. Maç biter.
Kırmızıyı da seviyordum dedim.
Sarı kırmızı cimbom bak.
Sarı kırmızı cimbom bak.
Ben Ali Biçim.
Ben sarıyı da seviyorum, kırmızıyı da seviyorum.
Tuttuğumu s**erim.
Ben Galatasaray sevmiyorum.
Tamam, senin için Fenerli de oluruz.
Tamam, senin için Fenerli de oluruz.
Sabah erken uyandım.
Okulunda yok mu senin kız? Okuldakileri tükettin mi? Oho, okulun yarısıyla çıkmıştır.
Ama yakışıklıyım. Ben
Sabah erken uyandım.
sarı beni kıskandı galiba.
Futbol konuşmaya başlamadan önce yine çok şıksınız.
Cevap var mısın? Neyi? Yakışıklı mı? Şimdi şöyle bir durum var. Normalde diğerlerine göre evet.
Sabah erken uyandım.
Ama benim istediğim bir insan şeyi olmadığı için.
Biraz daha yavşak.
Yo, sen biraz yavşaksın.
Heh.
Biliyor musun, ben de çok inatçıyım. İstediğini hiç vermem.
Alacağım demedim ki seni.
Alacağım Instagram'ın var mı dedim.
Instagram'ın var mı dedim.